Beş soruda engelsiz şiir. Engelsiz şiir nedir?
Engelsiz Şiir, görme engelliler hakkında çeşitli bilgiler bulunduran, onların sorunlarına dikkat çeken ve içeriğinde onlar için sesli şiirler bulunduran ve her geçen gün içeriğini zenginleştiren bir internet sitesidir.
Engelsiz şiir neden açılmıştır?
Engelsiz Şiir, görme engelli kardeşlerimize destek olmak amacıyla açılmıştır.
Engelsiz şiirin amacı nedir?
Engelsiz Şiir, görme engelli kardeşlerimizin edebiyatla ilgilenmelerini sağlamayı istemektedir.
Engelsiz şiire nasıl destek olabilirim?
Engelsiz Şiir, hiçbir kar amacı gütmemektedir. Çekeceğiniz şiir ve içerikli videoları veya ses kayıtlarını e-mail adresimize ulaştırarak görme engelli kardeşlerimize destek olabilirsiniz.
Engelsiz şiiri nasıl kullanabilirim?
Engelsiz Şiir, kullanımı oldukça basit bir internet sitesidir. Sayfa logosunun altında görme engelliler hakkında bilgiler ve görme engelliler için şiirler kategorilerini kullanarak okumaya, dinlemeye ve öğrenmeye başlayabilirsiniz. Dinleyin, dinlettirin. Hiçbir zaman olması gerektiği gibi değil, dedi insanlar. Müziğin sesi, sözcüklerin yazılışı. Hiçbir zaman olması gerektiği gibi değil, dedi bütün bize öğretilenler. Peşinden koştuğumuz aşklar, öldüğümüz bütün ölümler, yaşadığımız bütün hayatlar. Hiçbir zaman olması gerektiği gibi değiller, yakın bile değiller. Birbiri arkasından yaşadığımız bu hayatlar, tarih olarak yığılmış türlerin israfı, ışığın ve yolun tıkanması olması gerektiği gibi değil, hiç değil, dedi. Bilmiyor muyum diye cevap verdim. Uzaklaştım aynadan. Sabahtı, öğlendi, akşamdı. Hiçbir şey değişmiyordu, her şey yerli yerindeydi. Bir şey patladı, bir şey kırıldı, bir şey kaldı. Merdivenden inip içine daldım.